Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem şekliyle hem lezzetiyle fark yaratacak nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Eminim ki tarifimi denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. İçi kat kat, dışı yumuşacık bir poğaça tarifi oluyor. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için yoğurma kabıma ilk olarak bir su bardağı ılık sütümü alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum. bir paket instant kuru maya ekliyorum. bir yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra iki tane yumurtamı ekliyorum. Birinin sarısını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unumun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağımı ekleyerek spatulamı kenara alıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Tereyağını ekledikten sonra hamur elinize çok fazla yapışabilir. Bu aşamada kesinlikle hamuru yapamadığınızı düşünerek tedirgin olmayın ve yoğurmaya devam edin. Hamuru yoğurdukça elinizi bıraktığını göreceksiniz. Tereyağı ile hazırlanan hamurlar çok daha kaliteli ve çok daha elastik bir yapıda oluyor. Hamurumu biraz yoğurduktan sonra tezgahımın üzerine alarak yoğurma işlemine burada devam ediyorum. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar, özlü bir kıvam alıncaya kadar tezgahımın üzerinde yoğuruyorum. Ben bu tarifte toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Lütfen sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Sizlerin kullandığı unun markasına ve kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Hamurumu yoğurma işlemim bitti. Yumuşacık sakız kıvamında bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumu altı eşit parça olacak şekilde kestim ve kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra üzerlerini temiz bir poşetle örterek oda sıcaklığında beş dakika dinlenmeye bırakıyorum.
Dinlenen bezelerim kendini saldı, daha da yumuşacık oldu. Bezelerimden bir tanesini alarak altına üstüne biraz un serpiştirip oklavam ile açmaya başlıyorum. Ben hamurumu açmak için oklava kullandım. Sizler dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hamurum o kadar güzel mayalandı ki saniyeler içerisinde açıldı. Yufkamı açtıktan sonra önceden eritmiş olduğum yüz elli gram tereyağını yufkamın her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yufkamı güzelce yağladıktan sonra kenarlarından içe doğru katlıyorum. Katladığım yeri yine yağlıyorum ve diğer kenarını da içe doğru katlıyorum. Katlamış olduğum kenarı tekrar güzelce yağladıktan sonra diğer kenarını da içe doğru katlayıp zarf şekli vermiş oluyorum ve ilk bezemi kenara kaldırıyorum. Hemen ikinci bezemi de açmaya başlıyorum. Bu tarifte sadece altı beze ile bir tepsi dolusu puf puf kabaran pamuk gibi yumuşacık nefis bir poğaça hazırlıyoruz. Sizlerin de kaçırmadan muhakkak denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden bir tanesi. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Gerçekten yapımı çok çok kolay, nefis bir poğaça tarifi oluyor. Bu poğaça tarifini akşamdan hamurunu hazırlayıp kalan aşamalarını sabah devam ederek kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Hemen ikinci bezemi de hızlı bir şekilde yağlayıp katladıktan sonra kenara kaldırıyorum. Yağlamış olduğum bütün yufkalarımı bir tepsinin içerisine alarak üzerini temiz bir poşetle kapatıp buzdolabında kırk dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen bezelerimden bir tanesini alarak merdanem ile açmaya başlıyorum. Hamurumu kare şeklinde alt üst ederek açmaya devam ediyorum. Dinlenen hamur görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde kocaman açılıyor. Hamurumu yeterli büyüklükte açtıktan sonra önceden hazırlamış olduğum patatesli iç harcımı içerisine yerleştiriyorum. Sonra da hamuru içe doğru kapatıyorum. İç harcının dışarı taşmaması için kenarlarını sıkıca kapattıktan sonra rulo şeklinde sarmaya devam ediyorum.
Ve yine aynı şekilde kenarlarını güzelce kapatıyorum. Kenarlarından içe doğru katladıktan sonra poğaçamın asıl şeklini vermeye başlıyorum. Bir rulet ile şeritler halinde kesiyorum. Kestikten sonra tekrar içe doğru katlıyorum. Ve böylece poğaçamızın şeklini vermiş oluyoruz. Şeklini vermiş olduğum poğaçamı altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Ve hemen buzdolabından aldığım diğer bezemi de açmaya devam ediyorum. Poğaçalarımı hazırlamaya devam ederken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Poğaçalarımın şeklini verdikten sonra hepsini tepsime yerleştirdim. Bir tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için yüz doksan dereceye ayarladım. Yumurta sarısını sürdükten sonra poğaçalarımı önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz doksan derece fırınıma pişirmeye götürüyorum. Poğaçalarımın altı üstü güzel bir şekilde kızardı. Hem şekliyle hem de lezzetiyle farklılık yaratacak bir poğaça tarifi oldu. Gerçekten şahane görünüyorlar. Hemen bir tanesini dilimleyerek sizlere iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Gerçekten nefis bir poğaça tarifi oldu. Sizler dilerseniz iç harcını peynirli veya kıymalı olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben patatesli olarak hazırlamayı tercih ettim. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Dışı pamuk gibi yumuşacık, içi kat kat oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.